Bir kez daha mutlu akşamlar efendim. Hoş geldiniz. Saatler 21.30 oldu. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanını canlı yayında şans merkezimizde birlikte yaşayacağız. Mutlu Ulusoy ben yerimizi aldık. Bizler çekilişlerimizi Milli Piyango heyetimiz ve noterimiz huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri Çılgın Sayısal Loto heyecanı yaşanırken de stüdyomuzdalar şu anda, şans merkezimizdeler. Kendilerini sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın, Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Evet, çılgın sayısal loto heyecanını birlikte yaşayacağız. Dakikalar sonra sizlerle büyük ikramiyeyi paylaşacağım. Çekilişimizle ilgili bilgilendirmeleri yapacağım ancak öncesinde Milli Piyango heyetimize ve noterimize dönmek isterim. Çekilişimizi başlatabilir miyiz efendim?
Çekiliş hazırız Mutlu Hanım. Lütfen başlayalım.
Çok teşekkür ediyorum. Bir kez daha hoş geldiniz. Evet, bizler çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği sertifikalı ve son teknolojiyle üretilmiş makinelerimizde gerçekleştiriyoruz. Canlı yayınımız öncesinde Milli Piyango heyetimiz ve noterimiz tarafından makinemizde, toplarımızda kontrol edildiler ve şu anda çekilişe hazır haldeler. Çılgın Sayısal Loto yenilendi. Kategoriler eklendi, ikramiyeler katlandı. 5+1 kategorisi var. Büyük ikramiye için 6 bilmeniz gerekiyor. 5, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Bu akşam Çılgın Sayısal Loto'da büyük ikramiye 75 milyon 169 bin 956 TL olacak. Tüm Türkiye'ye bol şans dilemek istiyorum. Çekilişimiz başlasın. 90 topumuz var Çılgın Sayısal Loto'da. 6 artı joker. 7 şanslı numarayı sizler için makinemiz belirleyecek. Şanslı numaralar belirlenirken çekilişin tüm detayları ekranlarınıza şeffaflıkla yansıyacak. Aynı zamanda çekilen şanslı numaraların takibini de ekranlarınızdan sürdürebilirsiniz. Makinemiz ilk şanslı numarayı belirlemek için 90 top arasından toplarını karıştırmaya başladı bile. Bakalım bu akşam Çılgın Sayısal Loto'da ilk şanslı numaramız hangi numara olacak? 18. 18 bu akşam Çılgın Sayısal Loto'da ilk şanslı numaramız oldu 90 top arasından. Her pazartesi, çarşamba ve cumartesi akşamları Seda Sayan'ın sunumuyla TV8 ekranlarında. Biz de şu anda şans merkezimizdeyiz. Çılgın Sayısal Loto heyecanını devam ettiriyoruz. Birlikte yaşıyoruz yine.
52 ikinci şanslı numaramız oldu. Canlı yayında Çılgın Sayısal Loto heyecanı devam ediyor. 75 milyon 169 bin 956 TL büyük ikramiye. 72 makinemizin sizler için belirlediği üçüncü şanslı numara oldu. Yeniden toplar karıştırılıyor. Şu anda ekranlarınızda çekilişin tüm ayrıntıları. Bakalım dördüncü şanslı numaramız hangi numara olacak? 23. 44 beşinci şanslı numaramız. Çılgın Sayısal Loto'da büyük ikramiye için 6 bilmeniz gerekiyor. 5 artı 1, 5, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. 75 milyon 169 bin 956 TL için bakalım 6. şanslı numaramız 90 top arasından hangi numara? 59. Ve makinemiz toplarını son kez karıştırıyor. Sıra geldi Joker numarasına. Bakalım Joker numaramız hangi numara olacak? 74. Evet, makinemiz Çılgın Sayısal Loto için 6 artı Joker 7 şanslı numaranın çekilişini tamamladı. Çekilen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktarmak isterim. 18, 23, 44, 52, 59, 72 ve Joker numarada 74 oldu. Evet, büyük bir heyecanı birlikte yaşadık. Büyük ikramiye 75 milyon 169 bin 956 TL Çılgın Sayısal Loto'da. Şimdi ekranlarınızda göreceksiniz. Milli Piyango heyetimiz ve noterimiz de çekilişin işlemlerini tamamlıyorlar. Onlar da tutanakları ve evrakları imzalıyorlar. Stüdyoda, şans merkezimizde canlı yayını takip ettiler.
Evet, yarın şans merkezimizde canlı yayınlarla heyecan kaldığı yerden devam edecek. Yarın Milli Piyango heyecanı yaşanacak 15.30'da. Yine akşam 21.30'da Süper Loto heyecanı yaşanacak. Sevgili Nilüfer Batur iki heyecanda da şans merkezimizde canlı yayında sizlere eşlik edecek. Çılgın Sayısal Loto her pazartesi, her çarşamba ve cumartesi akşamları da TV8 ekranlarında Seda Sayan'ın sunumuyla sizlerle buluşuyor. Heyecanı yaşamaya devam edeceğiz. Sizler şans merkezimizde de konuğumuz olabilirsiniz. www.sisalsans.com'a girip seyirci olun bölümündeki formu doldurmanız yeterli. Tabii sadece 18 yaşınızdan büyük olmanız gerekiyor. Şans hep yanınızda olsun efendim. Mutlu akşamlar.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.